Bir videoda karşınızdayım. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. Bugün yeni bir hesap açtım. PUBG'de de açmıştım. İzlemediyseniz videoya gidip şu anda üstte çıkan kartlarda izleyebilirsiniz. Bugün full Shelly ile oynayacağız. Zaten gördüğünüz gibi yeni hesap açtım. Best Brawl Stars'ta da PUBG'de de. Bugün full Shelly ile ve savaş topu oynayacağız. Yani full savaş topu oynamayacağım da Shelly ile oynayacağız bu videonun konsepti Shelly. İsmimi değiştireceğim. Yani dikenli koydum da bile bile ismini. Keşke atmasaydım ya. Şimdi arkandan koşuyorum. Of, direkt ultiyle bir tane geçireceğim valla. Sandığa vermeyeceğim. Nasıl atlamam arkadaşlar? Şey tutacak gibi geldi Erika. Bana bir daha vurursan böyle olur. Arkadaşlar bu hesaptan hiç çıkmayacağım ya. Çıkmamaya çalışacağım. Bu hesabı bir günde kaç kupa yapacağımızı göreceğiz. Yani tam bir günde değil de. Nasıl desem yani. Bu hesaptan çıkmayacağım derken bu hesabı tüm karakterleri açana kadar oynayacağım demek istedim. Yani böyle. Tek oynayalım biraz. Ama doğru, full şeyliyle oynayacaktık. Unuttum yani ya. Diğer videonun konsepti de ne olsun diye şu an düşünüyorum. Bayağı düşünüyorum. Yani emek harcıyoruz hem o kadar da. Lütfen like atıp abone olun. Yani abone olmazsanız da bir like atın ya. Bedava yapması, denemesi bedava. Direkt yapması da bedava. Direkt yani. Yapın lütfen. İhtiyacımız var. Konuşamadım. Lan lazım. Yat aşağı, yat aşağı. Neyse Colt bir gelir misin yanıma? Sana bir şey söyleyeceğim. Sadece kulağına söylemem lazım ama. Sadece kulağına söyleyeceğim ya. Söylerim, sana söylerim, ben söyle. Neyse.
Hayırdır oğlum sen? Hayırdır la? Sana bam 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 yapacağım. Fırlatmanın. Abi bak lan, ben de seni böyle fırlatırım. Tak tak tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Oo, kutuplardayım. Dikenli. İsme bak ya. Neredesiniz? How are you? Bana vursana. Bana bir daha vurursan senin ağzına sıçacağım. Vuracak mısın bakalım? <laughs> Şaka mı bu? Ben günlük zaferler, her gün yeni ödül. Bana ne? Bamyayı. Zamanlıklı sümüğü varsa bana ne? Benim sümüğüm yok da sen ye. Yani olsa ne olur, olmasa ne olur. Hemen günlük ödüllerimizi alacağız. Şanslı gündeyiz bize. Uy iyi. Uy 100 bin gol severim. Daha doğrusu yemeğim. Arkadaşlar sevmem. 100 bin golü ben ne yapayım? Hı? 100 bin golle bana yapacağım bir şey söyle. Bu oyunu bırakacağım. Söz veriyorum. Bak bu güzelmiş ha. Aynı Musti bu. Aynı. Bak bu da güzelmiş. Bir saniye ya. Ha. Bak bu da güzelmiş ha. Köpek balığı. En sevdiğim balık. Ana bu da güzelmiş lan. Valla dinozora bak ya. Oo bak buna da bayıldım. Allah Allah. Arkadaşlar siz olsanız hangisini alırdınız? Ben şu an karar veremedim yani. Siz verdiyseniz. Kusura bakmayın. Ben veremedim. Arkadaşlar PUBG videosu zaten attım bugün. Kaç gündür o hesabı hiç video atmadım. Bugün attım. Bu da ikinci videosu olacak bugünün. Attığım gün daha fazla atmak istiyor canım da. Ben yeter diye atmamaya birazcık. Bir günde tam olarak 3-4 video yeter mi? Yani herhalde yeter. Atmaya da çalışıyorum, atmamaya da çalışıyorum. Yani atsam ne olacak, atmasam ne olacak? Annem ya bazen telefonumu alıyor. Ondan dolayı atamıyorum. Her cumartesi pazar günleri atmaya çalışıyorum yani boş olduğum günler. Bazı günler atamıyorum hiç. Beni öldürüyordu.
Yani atmaya çalışıyorum. Neden atmadınız diye sorarsanız, cumartesi pazar günleri annem telefon veriyor. Diğer günler vermiyor yani. Hafta içi vermiyor. Bu beni aldı bu arada, evet. Yok, alamadı, vurmadı. Bot olduğu için vurmamıştır yani. Öyle düşünüyorum. Çok bot geliyor ya, çok sinirimi bozuyor bazen. Vurmayınca çok sinirim bozuluyor. Bir tane short izlerken bir tane short geldi. Bir tane adam Grom'la oynuyor. Grom biliyorsunuzdur. Bir saniye göstereceğim hemen. Grom Grom'la oynarken bir tane şey geliyor yanına. Adam bir de botlarla oynuyor. Hani daha 5-6 kupa falan. Onlarla oynarken şey ne diyor? Colt geliyor yanına. Colt ona vuruyor, öldürüyor. Sonra vurma lan, vurma vurma falan yapıyor. Bir şeyi kırıyor. Ne kırdığını anlamadım ben de orada. Eğer onu gösterebilirsem gösteririm. Ama göstermeyeceğim diye düşünüyorum. Niye? Çünkü görmedim şu anda hiç. Oha! Süper Ender ya. 4 tane çıktı ama. İyi. Çok iyi bir şey çıkmıyor. Allah'ım inşallah güzel bir karakter çıkar, amin. Ender ve Süper Ender asla karakter çıkmıyor. Yani çıkması bayağı bir zor. Musti kapı! Bakmak zorundasın. Ben şunları alalım. Biliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Babam için geldiği için telefonları alacak. Saat tam olarak bilmiyorum saat kaçtan bir oynadığımı. Ama çok yani tam olarak 10'da başladım oyuna şu an. Alır telefonu. Ondan dolayı şu an kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar, bu arada bu videoya tam olarak 5 beğeni, bak 5 beğeni o kadar az ki. Videoda kendi yüzümü gösteriyorum. Görüşürüz. Like atın tabii ki de. Hemen like atın.